Sizlere daha önce nasıl video hazırladığımı ve kanalımın kategorisinin neden eğitim olduğunu anlatmıştım. Şimdi kamera arkası bilgileri vermeye devam ediyorum. Odanın dağınıklığının kusuruna bakmayın, birazdan hazır olacak. Bu kez size kameranın arkasından ya da önünden değil de kameranın kendisinden bahsedeceğim. Pek çoğunuz kullandığım kameranın özelliklerini merak ettiğini söyledi. Bunu merak etmeyenler de saçımdaki kepeklerden bahsetti. Onları bile görebildiğinden. İşte her iki grup için de açıklamalarım olacak bu videoda. Benim gibi teknolojik araçların teknik özelliklerine meraklıysanız bununla ilgili de bilgiler vereceğim. Değilseniz de görüntü, ışık ve ışığın tasarımı gibi bir takım farklı konulardan da bahsedeceğim. Dolayısıyla herkes kendisinden bir şeyler bulabilir ama önce ben kendi kişisel hikayemle başlayayım. Kamera denilen cihazla ilk kez 80'li yıllarda tanıştım. O zamanlar daha çok fotoğrafçılık yapıyorduk ve tabii o zaman dijital teknoloji çok fazla gelişmemiş olduğu için filmlere çekiliyordu. 36 pozluk filmler vardı, hiç unutmuyorum. Böyle deklanşöre basmadan önce içimiz acırdı. Dikkatli davranmak zorundaydık. Gerçi bu biraz da yaratıcılığımızı geliştiriyordu sanıyorum. O kadar çok fazla imkanın olmaması ama yine de dediğim gibi o zamanlar daha çok fotoğrafçılık yapılırdı. Video kameralar çok azdı. Ben de eşimden, dostumdan bulduğum kameraları kullanıp kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Tabii eline kamera alıp da öyle taşı toprağa çekmekle olmuyor. Hemen bir proje üreteyim dedim kendimce ve bundan 30 yıl önce 1988 yılında kendimce belgesel diyebileceğim ilk çalışmamı yaptım. Size de aynı şeyi tavsiye ederim. Sadece belgesel çekmeyi değil, herhangi bir şeyi öğrenmek için ya da bir aracı kullanmayı öğrenmek için en iyi yöntem bana göre onunla ilgili bir proje uydurup o proje üzerinde çalışmak. En hızlı öğrenme yöntemi bu. Sonraları DSLR adı verilen bu fotoğraf makineleri, dijital fotoğraf makineleri yaygınlaşmaya başladı ve ben de 2005 yılında ilk DSLR makinemi aldım. Canon 350D. Bunu neden önemsiyorum biliyor musunuz? Çünkü lensi değiştirilebilir ilk kameramdı. Gerçi onu satın aldığımda üzerinde bulunan o kit lensi hiç değiştirmedim ama yine de en azından onu değiştirebilme fikri bile çok cazipti. O makineyi 2 yıl kadar kullandıktan sonra bir üst model olan 40D'ye terfi ettim, oraya yükselttim ve bu kez kit lens dışında bir lens daha satın aldım. 50 mm. Gördüğünüz gibi hala kullanıyorum bu lensi ve fotoğrafçılığa başlamak için tavsiye isteyenlere de hep aynı şeyi öneriyorum. Aynı kombinasyonu. Tabii benim aldığım 40D artık piyasada kalmadı ama zaten fotoğraf makinesinin modelinden çok ben lensi önemsiyorum. Kendinize kaliteli bir lens edinin. Özellikle de 50 mm'yi tavsiye ederim çünkü Hem kaliteli hem de bu kaliteye göre nispeten daha uygun fiyatlı. Benim kullandığım lensin diyafram aralığı f1.4 ama bunun 1.8 modelleri de var ve onlar da hemen hemen aynı kalitede. Ve bu f değerleri 1'e ne kadar yakınsa o kadar iyi. Bunu da unutmamak lazım. F1'e yaklaştıkça lens daha hızlı olmaya başlıyor ve bu sayede ışığı daha iyi yakalayıp daha iyi görüntüler elde edebiliyorsunuz. 50 mm ile ilgili bir başka özellik de bunu full frame sensörlü bir cihaza, bir fotoğraf makinesine takarsanız onun görebildiği alan yaklaşık olarak insan gözüyle aynı oluyor. Dolayısıyla böyle bir lensle insan gözüne yakın bir şekilde görüp görüntüleyebilir ve fotoğrafçılığınızı geliştirebilirsiniz. Gerçekten de benim fotoğraf çekmekten en çok keyif aldığım lenslerden bir tanesi bu. 2008 yılındaysa, yani bundan 10 yıl önce yeni bir DSLR devrimi başladı. Canon 5D Mark II çıktı. Bu gerçekten de çok önemli bir kilometre taşıdır. Ve birçok insan da benim dediğim gibi buna bir devrim der. Neden biliyor musunuz? Çünkü fotoğraf makinesiyle sadece fotoğraf değil, aynı zamanda video çekilebilmeye başlandı. Hem de sinematografik videolar. Hatta o zamanlar hiç unutmuyorum, takip ettiğim ünlü fotoğrafçılardan biri olan Vincent Laforet bir kısa film çekmişti. Normalde böyle görüntüleri elde edebilmek için çok büyük ekipler, çok pahalı ekipman, ışık ve kameralarla çekim yapmak zorundadır. Oysa artık sadece full frame sensöre sahip bir fotoğraf makinesi ve hızlı bir lensle doğal ışık koşullarında video çekimleri yapabilmek mümkün hale gelmişti. Dolayısıyla ben de yeni alacağım fotoğraf makinesine karar vermiştim. Şimdiye kadar aldıklarımdan daha profesyonel ve dolayısıyla daha pahalı bir kameraydı ama buna değerdi. Çünkü bana fotoğraf çekme zevkini yaşatan bu 50 mm lensle artık video da çekebilecektim. Üstelik sinematografik videolar. Amacım da bu zaten. Benim için sinematografik görüntü demek estetik demek. Işığı tasarlayabilmek demek. Nitekim 5D Mark II'yi aldım ve sinematografik belgeseller çekmeye başladım. Bunlardan biri şu anda izlemiş olduğunuz YouTube kanalımın da ilk videolarından biri oldu. 2010'da eşimle Afrika'da gittiğimiz safariyi görüntüledim. Artık Mayıs 2015'ten bu yana bu kanala düzenli olarak içerik üretiyorum. Haftada en az bir video. 5D Mark II'den sonra 6D ve 7D'yi de satın aldım ve kanalın ilk videolarında bu kameraları kullandım.
Fakat her ne kadar bunlar video çekebiliyor olsalar da aslında fotoğraf çekmek için optimize edilmiş, bunun için tasarlanmış olan kameralardı. Mesela 30 dakikadan daha uzun süreli video çekemiyorlardı. İşte ben de bu yüzden daha uzun süreli video çekebilen ve video çekmek amacıyla tasarlanmış bir kameraya ihtiyaç duymaya başladım. Ve Canon'un sinema için üretmiş olduğu Cinema EOS serisinin başlangıç modeli olan C100 Mark II'yi satın aldım. Ve nihayet son 5-6 aydan beri de aynı serinin en son çıkan modeli olan Canon Cinema EOS C200 adlı bu kamerayı kullanıyorum. Büyük bir mutluluk ve zevkle.
Hey, little voodoo child, you got me running wild. You make me feel like, oh, the devil in my dreams dancing in front of me, made me wanna believe. Oh, I feel your heart and soul perfectly in control. Put up and caught in your spell now. So lay it on me, child. You know you drive me wild. You got me feeling like,
Şimdi bazı arkadaşlar diss atmanın ne demek olduğunu nihayet öğrendim diye bir video yapmıştım. O videonun altına sen pahalı arabalarla klip çekmiyorsun ama 40 bin liralık kamera kullanıyorsun, ne iş demişlerdi. Haklısınız, evet, gerçekten de ucuz olduğu için bu kamerayı kullanıyorum. Çünkü 400 bin liralık sinema kameralarının yapabildiği işi üstelik büyük bir ekibe veya ekstra çok ciddi ışık tertibatına gerek kalmaksızın benim tek başıma yapabilmeme imkan veriyor bu kamera.
she make me feel alive.
Ayrıca benim işim bu. Ben hayatımı görüntü kaydederek kazanıyorum.
She make me feel.
Profesyonel hayatımda prodüksiyonlar yapıyorum. Tanıtım filmleri, reklam filmleri çekiyorum.
Till you come back home. Until you come back home. Until you come back home. Till you come back home.
Şimdi gelelim bu kameranın teknik özelliklerine. Bazılarınız bu konuda da eminim bir şeyler sormak isteyecektir. Ben şimdi hepsini anlatamam size. Sadece kendi beğendiğim, önemsediğim yönlerini, teknik özelliklerini size aktaracağım ama aklınızda bir soru işareti kalırsa yorumlar bölümünden bana sorabilirsiniz. Her şeyden önce bu bir sinema kamerası. 15 kademeli dinamik aralığa sahip. Dynamic Range. Yani aynı anda daha çok aydınlık ve daha çok karanlığı yakalayabiliyor. Üstelik bunu Canon'un yeni çıkarttığı bir kodek olan Cinema Raw Light formatında, yani RAW olarak 4K çözünürlüğünde kaydedebiliyor. Fotoğrafçılar RAW çekmenin ne kadar önemli olduğunu bilirler. RAW çekmek demek görüntüyü sensörün yakaladığı biçimiyle mümkün olan en yüksek kalitede çekmek demektir. Siz bu görüntüyü bu şekliyle kaydettikten sonra bir kez artık masada, yani o görüntüleri aktardıktan sonra kullandığınız yazılımlarla Amacınıza en uygun hale getirebilirsiniz. Renkleriyle oynayabilirsiniz, karanlık ya da aydınlık değerlerini değiştirebilirsiniz. Normalde önceden yapılması beklenen gereken beyaz ayarını yapmanıza bile gerek kalmaz. Sonradan bunu rahatlıkla düzeltebilirsiniz. Bu kamera her saniye 50 tane 12 bit kalitesinde RAW fotoğraf çekebilen bir fotoğraf makinesi gibi adeta. Üstelik bu RAW kaydı yapabilmek için diğer kameralarda olduğu gibi harici bir cihaz kullanmak zorunda değilsiniz. Hepsini kendi içinde CFast kartlara kaydedebiliyor. Bu tür görüntüler normalde çok yer kaplar. Ama biraz önce de söyledim ya, Cinema RAW Lite diye yeni bir kodek çıktı. İşte 256 GB'lık bir karta 30 dakikadan uzun RAW kayıt yapabilmenize imkan veriyor. Bu görüntüleri kaydederken aynı anda arkada yer alan iki SD kart yuvasına SD kart takarsanız daha az yer kaplayan ve daha düşük çözünürlüklü proxy görüntüleri de kaydedebiliyor. Ben haftalık YouTube videolarımı RAW olarak kaydetmiyorum çoğu zaman. SD kartlara doğrudan kayıt yapıyorum. Orada da böyle kayıt yaptığınız zaman da MP4 formatında yine 4K çözünürlüğünde ya daha doğrusu UHD denilen Ultra HD çözünürlüğünde görüntüler kaydedebiliyorsunuz. İşte bu iki özellik, Dynamic Range yani görüntünün dinamik aralığı ve onun RAW olarak kaydedilebilmesi sinema kamerası dediğimiz farkı yaratan en önemli özellikler. Hani 360 yaptım kalite yine bozulmadı diyorsunuz ya bazen. İşte aslına bakarsanız gerçekten de bu özellikleri doğru düzgün kullandığınız takdirde görüntü kalitesi de belli bir standardın üstüne çıkıyor. Ve izleyenler bunu hangi çözünürlükte olursa olsun rahatlıkla fark edebiliyorlar, anlayabiliyorlar. Normalde televizyonlarda izlediğimiz görüntülerde saniyede 25 kare görürüz. Sinemada ise bu 24'tür. Saniyede daha çok karenin çekilebiliyor olması bir kamerada bize daha sonra yavaş çekim görüntüleme imkanını verir. Mesela bu kamerayla maksimum 120 kare görüntüyü HD kalitesinde kaydedebilirsiniz. Bu da 24 karelik bir videoya dönüştürüldüğünde görüntünün 5 kat yavaşlaması demektir. Yani 1 saniye çektiğiniz görüntüyü 5 saniye boyunca gösterebilirsiniz. Özellikle belgesellerde ve spor müsabakalarının çekimlerinde çok işe yarayan bir özelliktir bu. Gelelim benim en sevdiğim özelliğine, otomatik netleme yapabilmesi. Takdir edersiniz ki ben çoğu zaman kendi kendimi çekiyorum, bir ekip kullanmıyorum ve kameranın önünde olduğumda onun netleme özelliklerine güvenmek zorundayım. Birçok kamera bugün görüntüdeki kontrast yani zıtlık özelliklerine bakarak netlemeyi yapmaya çalışır ama bu çok da başarılı değildir. Bu kamerada dual piksel denilen bir teknoloji var. Canon'un başka bazı kameralarında da kullanılıyor bu teknoloji ve bildiğim kadarıyla netleme konusunda şu anda en güvenilir ve en başarılı olan teknoloji de bu. Ayrıca sadece kameranın önündeyken işe yaramıyor. Kameranın arkasında da bu ekranı kullanarak istediğiniz gibi netleme yapabiliyorsunuz. Ya da insan yüzlerini tanıtarak o yüzü takip edebilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında belki pek çok kişi için bu önemli bir ihtiyaç olmayabilir ama ben çok seviyorum. Bu parçaların hepsini çıkartıp onu çok küçük bir hale getirebiliyorsunuz. Hatta Instagram'ımda bazen bu kamerayı boynumdayken görenler onu fotoğraf makinesi zannediyor. Gerçi o kadar küçük değil ama uygun bir lensle dikkat çekici olmayan boyutlara indirgenebildiğini söyleyebilirim. Yine de böyle durumlar için, yani dikkat çekmeden dışarıda çekim yapabilmek için şu anda yeni hedefim Canon 1DX Mark II almak. Birazcık da videolar dışında kendimi fotoğrafçılıkla da ifade edeyim diyorum. Sonuçta ben fikirlerimi kameramı kullanarak kayıt altına alıyorum. Kişisel belgesellerimi onunla çekiyorum. Yani anlayacağınız kameram benim kalemim.
Hey, little voodoo child, you got me running wild. You make me feel alive. Oh, the devil in my dreams, dancing in front of me, made me wanna believe. Oh, I feel your heart and soul, perfectly in control. Put up and caught in your spell now. So lay it on me, child. You know you drive me wild. You got me feeling like, oh. She make me feel alive, make me feel alive. She make me feel alright. She makes me, she make me feel alive, make me feel alive. Ah, till you come back home, until you come back home, until you come back home, till you come back home.